Tazekod kanalına hoş geldin. Ben Özcan. Ne yapıyorsun? Ekranda bir sürü şey var. Renkli renkli. Nedir bunlar? Yeni bir video serisine başlıyoruz. Hiç bilmeyenler için, tam bir cahilsen, daha önce hiçbir şey kodlamamışsan bu video senin için. Yalnız şöyle de bir şey var. Ben de hala hayatımda aynı seriye devam ediyorum öğrenme süreci olarak. Çünkü HTML, CSS, JavaScript öğreneceğiz. Bitmiyor bunlar anam ama sıfırdan. Yani öyle bir şey bildiğini farz etmiyorum. Hiçbir şey bilmiyormuşsuncasını anlatacağım. Yani bilgisayarı ilk defa, bilgisayar, repeat after me, bilgisayar, sıfırdan anlatacağım her şeyi. Mouse, çift tık, 1, 2 böyle anlatacağım ya. Hiç bilmeyen biri hiç zorlanmadan video serisinin sonunda 75 video, 275 video, bilemiyorum kaç video olursa olsun, henüz daha öncesinde planlamadım video sayısını ama bittiği zaman ne yapacaksın biliyor musun? Dur bak şurada buldum. Bir örnek websitesi yapacağız. Zıbam! Şu Radya Amirur Rahman'ın yaptığı, profesyonel designer ha bunlar. Bunların yaptığı bu sitenin aynısını HTML'le CSS'le biz de yapacağız. Hiç bilmeyen birine göre. Ne aşamalardan geçecek? Hemen grafiğimizi inceleyelim. Kısaca ön çalıştım. Bir web sitesinin 3 temel farklı platformu var. Bunların üçünde olmasına gerek yok. Bir tanesiyle bile olur. Sırf HTML ile bile olur vesaire ama modern hale getirmek için üçünü birlikte öğreneceğiz. HTML öğreneceğiz. CSS, JavaScript. HTML ve HTML'i A'dan Z'ye öğreneceğiz. Tamam mı? CSS'i %60 öğreneceğiz. Çünkü dediğim gibi artık CSS de çok fazla gelişti. Bir sürü fonksiyonlar içerisinde vesaire var. Temel olarak seni kotaracak kadarını öğreneceğiz. JavaScript'te keza öyle. Bunlar normalde sana karışık geliyorsa vesaire hiç korkma. Dediğim gibi tamamen yani sıfırdan adım adım gideceğiz. Hiç endişelenecek bir şey yok. Önce HTML ile başlayacağız. Bakacağız HTML'de HTML tagları nelerdir? Stiller nelerdir? Kısa CSS'e geçmeden önce bir şeyi nasıl şekillendirilir, renk değiştirilir, temel şeyleri öğreneceğiz. İşte efendim header'da özel bazı taglar var. Bunlara değineceğiz. Çok basit. O kadar basit ki yani birkaç videoda halledeceğimiz şeyler HTML'in kendisi. Daha sonra geleceğiz. CSS öğreneceğiz. CSS'te hani az önce bahsettim ya, renk nasıl değiştirir bilmem. Bunların biraz daha komplike halleri. Komple bir yazıyı bir yere al, bir bloğu bir yere al vesaire. Stilleri öğreneceğiz. Nasıl modern, en rahat, hızlı bir şekilde tasarımlar meydana getiriyoruz. İşte atıyorum mobile farklı ve desktoplara farklı, tabletlere farklı nasıl yapılıyor? Bunları öğreneceğiz. Ondan sonra gelecek işin cafcaflı kısmına JavaScript'te. JavaScript'te programlamaya giriş yapacağız. Yani webdesign tamam bir yerde ama bu kırmızı arkadaş JavaScript'le bir programlama syntax'i nasıl oluyor, değişkenleri, array'ler, objeler, map'ler, bütün bu komplike obje sınıfları, mantık kapıları, if'ler, else'ler, or'lar, and'ler vesaire hepsini kullanacağız. Loop'lar, For loop'ları, while'ler, sonsuz loop'lar vesaire vesaire, DOM manipülasyonu. En sonunda DOM manipülasyonu da, yani bu dili öğrendik JavaScript'te. Tamam, süper, hesap makinesi yazabiliyoruz ama web sitesiyle ne alaka? İşte DOM elementler, HTML, bunlar birbirleriyle nasıl muhatap oluyor onları yapacağız. Yani CSS HTML'i nasıl değiştiriyor? JavaScript hem CSS hem HTML'i nasıl değiştiriyor? Bunların arasındaki ilişkileri inceleyeceğiz. Yani dediğim gibi öncesinde video, ya şu var. Her yerde duyuyorum, programcının özel bir karakteri olmalı mı? Benden programcı olur mu? Cevap veriyorum, senden programcı olur. Bunlar atla deve değil. Özellikle belirli bir seviyesi, yazılımın belirli bir seviyesi sadece temel bilgiler gerektiriyor. Daha fazla atıyorum çok yüksek IQ'ya, komplike matematik bilgisine ihtiyaç yok. Büyük bir kısmı. Ama tabii ki yani atıyorum doktorluğun da böyle bir şeyi var değil mi? Belirli bir branşlar, belirli operasyonlar vesaire ekstra şeyler gerekiyor. Yazılım da böyle. Atıyorum bir client, server client TCP yazılımcısı olursun backend'te. Tamam, bu matematik çok daha derinlemesine bilgi vesaire gerektiriyor. Atıyorum bir gene database şeyi olursun. Kendine özel bir bilgi birikimi vesaire gerekir ama atıyorum bir frontend yapacaksın, bir arayüz tasarlayacaksın. Aldığın bir dizaynı web formatına çevireceksin. Burada senden olur mu? Olur. %100 olur. Bal gibi de olur. Paranı kazanırsın. Yani buradaki tek koşul, diğer videolarda da söyledim. Bu işten keyif almak. Şu anda öğrendiğin şeyler var ya, bu videoyu ya şunu öğreneyim de bir daha hayat boyu yüzüne bakmam derslerin diyorsan değil. Ben hala şu JavaScript kırmızı var ya, bu aşağı doğru list uzuyor yani. Sürekli öğreniyorsun bunu. CSS de öyle, sürekli yenisi çıkıyor. Sürekli öğreniyorsun. Yani bu öğrenme işinden keyif alıyorsan, bir ortaya tasarım çıkardığın zaman vay be çok cool oldu, şu animasyona bir daha bakayım falan diyorsan sürekli, senden olur, bal gibi de olur. Kralı olursun. O yüzden keyif almıyorsan ama bu işte para varmış mantığıyla gidiyorsan senden olmaz. Bu kadar. Yani öğrenme sürecine ne kadar dayanabiliyorsan, bu konuda bir kalın derin varsa, yılmıyorsan senden olur abi. Çok güzel olur, 10 numara olur, 5 yıldız olur. Özellikle bir de üzerine katabileceğin matematiksel bir beynin varsa o zaman nerelere gidersin hiç belli olmaz. Ya dediğim gibi ben şu anda herkesin öğrenebileceği kısımlarla başlayacağım. Bakarsın, kendini test edersin, sana göre mi değil mi bu işler vesaire, sıkılıyor musun? Elimden geldiğince eğlenceli anlatmaya çalışacağım. Kaka! Böyle şakalarım <laughs> oluyor. Burayı keser miyim bilmiyorum ama böyle şey, yazılımcı belirli zaman kodlarla uğraşınca böyle şeyler oluyor. Yani bunlarla uğraşır mısın? Bir bak bakalım bir nasıl gidiyor öğreniyorken. Yani çok fazla senden bir şey beklemeyeceğim. Bütün derslerimi, yaptığım şeyleri GitHub'da yayınlayacağım. Git nedir? GitHub nedir? Bunları bile öğreneceğiz ya. O yüzden ilk girişe introyu çok uzatmayayım. Sonraki videoda görüşmek üzere.